Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hakkında gelen teorileri, videoları arkadaşlar Furkan kanalından izliyoruz. Ona da çok teşekkür ederiz. Like'ımı dağıttım zaten. Siz de like atabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bu video bir konsept yani arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Hepsi gelecek diye bir şey yok. Belki de hiçbiri gelmez. Yeni karakterler, yeni skinler, yeni özellikler ve dahası. Pete, korsan bir şey sanırım. Güzel bir karakter ya. Gayet güzel bence. Gelebilir. Korsan Bo çok güzel. Bo'ya her şey yakışıyor yani. Chef Sprout. Chef Sprout da çok... Sprout ne ya? Sprout he. Chef Sprout da çok güzel bence. Yakışmış. Avcı Belle hiç fena değil. Furkan'ın yaptığı şeyler zaten çok iyi oluyor. Ben de videolarını izliyorum. Cardboard Piper yok ya. Piper'a bunu yakıştıramadım ben. Normalde güzel bir kostüm başka bir karaktere gelebilir ama Piper'a yakışmamış. He, diyor ki oraya Korsan Bo gelsin diyor. Olabilir. Ha, gemideki hazine. 7. sezon olabilir. Bir dakika bir dakika. Bu ne? Şeye gitmiş bakın. Brawl, basket Brawl gelmiş. Direkt ilgimi çekti. Savaş topu gitmiş. Onun yerine basket topu <laughs> gelmiş. Kulüp, arkadaşlar chat, turnuva, yeni bir şey gelmiş şurada. Onun dışında elmasına geldi. Bu ne biçim bir karakter? Yeni kutu. Ondan sonra değişik şeyler, 69.000 kupa. İnterneti, ondan sonra Brawlers falan. Gayet güzel. Brawl Stars'ın gelecek hali falan mı acaba? Bir de şunda dikkatimi çekti. 3 tane aksesuar, yıldız gücü ve bir şey daha var ve 50 rank. Çok güzel olmuş 50 rankta. Hemen devam ettirelim. Gayet sevdim. He, ve arkadaşlar son olarak şunu da ekleyeceğim. Kostümlü bir şey de koyabiliyorsun profil resimleri. O çok iyi. Bu çok iyi olmuş. Kostümlü bir şey koymak. Hemen devam edelim. İndirim kartı. Sanırım kutulardan falan çıkıyor anladığıma göre. Onu kullanınca fiyatı atıyorum 149'sa 135'e düşüyor. Çok güzel, çok mantıklı. Ha, Barbar Kral bu. Ha, bir dakika, ben anlayamadım. Ne yazıyor? Evet, bunu görmüştük. Ha, savaşçı dükkanı. Savaşçı dükkanı. Güç puanı, aksesuar, kostüm. Sadece o karaktere özgü. Ama sanırım aynı normal market gibi yenileniyor. Yenilenmezse çünkü çok oyun kolaylaşırdı bayağı bir. Kostüm açısından, aksesuar açısından falan.
Bu ne? Bu arada arkadaşlar siz de kanalıma aşağıda abone olabilirsiniz. Bot savaşçı seçiyor. Bence bu biraz saçma. Bunda kim uğraşacak? Oo, Spiral Park çok güzel bir map. Aşırı sevdim. Gerçekten nedense aşırı sevdim. Jungle Ruins, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Özellikle görünüşü ikisinin de çok güzel. Drodo çok aşırı güzel bir map. Bu ne ya? Yok, bu o kadar da güzel değil. Normal map gelecek kadar güzel değil. Bak ama bunu beğendim. Green Parts. Bu videoda bu kadarmış. Video kısa olmasın diye hemen Snoppy'den de izleyelim. Evet, Snoppy'yi de izleyelim hemen.
Hepsi buradanın süper mayo pırıl bulaşıklar için deterjan.
Ama reklam çıktı. Evet, devam ediyoruz hemen. Reklamdan sonra <laughs> demiştim. Bakalım. Bunlar konsepttir diyor. Snoppy'de izliyoruz bu arada şu an. Biraz sesini kısayım. Snoppy'nin sesi çokmuş. Duel. İngilizcem çok da olmadığı için çok da anlayamıyorum. Edward. Aa, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Gerçekten aşırı güzel. Ben çok beğendim. Ne alaka ki bence? Bu sadece Piper'a eklense yeter diye tahmin ediyorum. O kadar da güzel değil. Burada ne diyor? Tam olarak anlamadım. Ha tamam. Arkaya rozetin sarı şey gelsin diyor. Evet evet olur. Ne var ki bunda? Ben bunu anlamadım. Ha, soru işareti. Rastgele bir şey verecek sanırım. Aynen. Seviyesi fullse şeyinin, Shelly'nin ya da başka bir karakterinin onu ayarlayabilirsin. Çok güzel olur. Duel. Değişik bir map. Sanırım 5v5. Aynen 5v5. Duello gibi. Oo, bu ne ya? Ha, gadget. Yani aksesuarı var mı diye. Güzel, aynen. Oo. Oyuna ne zaman başladığı falan da yazıyor. Ekstra olarak.
Güzel olmuş. Evet, bu video da bu kadardı. Bu video da çok kısaydı. Arkadaşlar video çok kısa olmasın diye, çok kısa oldu çünkü video. Biraz Brawl Stars'ta bir iki maç atacağım. Benim de zaten bir sıkıntı oluyor eğer olmazsa maçı atalım. Tamam, atalım. Bu arada yine yan hesabımdan. Şunu da kabul edelim. Hemen Kolezyum map'inde bir maç atalım. Neyle alayım? Bull'la yapacağım ya. Şimdi direkt başlıyoruz. İnşallah birincilik de tamamlarız. Dın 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 dın. Şu yükleri bir alayım. Hoppa. Bu iki yük aldım. Şu Poco bana bir şey yapamaz diye tahmin ediyorum. Şöyle. Poco gel. Poco GG. Bu arada arkadaşlar bu benim ana hesabım değil. Tekrardan söyleyeyim. Yan hesabım. Ana hesabıma da geçelim, görürsünüz yani. 14.000 kupa. Allah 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 Allah. İnternetim kötü biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam, aldım. Ve birinci oldum direkt. Çok kolaydı. Bir maç daha atalım. Bu sefer karakterimi değiştireceğim. Hatta direkt öbür hesabıma geçeyim. Evet, şimdi ana hesabıma geçtim. 14.000 kupalı olan ana hesabıma. Böyle ücretsiz şeyler falan alalım. Şimdi ana hesabımdan ben ne alayım burada? Bence Mike alabilirim. Ben Mike'la güzel oynuyorum. Yani oynamıyorum da oynamayı seviyorum. Dynamike. Arkadaşlar eğer aranızda BTS'ciler varsa tanıdığınız aranızda, onlar size diyelim bir şaka mı yaptı? Onlar sevmediniz. Gıcık olduğunuz bir şeyi bile bile yaptı. Ona deyin ki BTS zaten direkt sinir olacaktır ama dayak yerseniz benim suçum değil. Ben mesela BTS'ci değilim. BTS diye okunduğunu ben de biliyorum. O kadar da cahil değilim. Ama BTS demesi daha zevkli yani. Yalnız internetim aşırı kötü şu an. Don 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 don. Saldır. Saldırın telloları. Aldım onu. Bir şey fırladı sanki ya. Tam ultisini basıyordu, ben ultimle öldürdüm onu. Değişik bir şey oldu. Siz de geri sarıp izleyebilirsiniz ama ben izleyemem. Tabii video yükledikten sonra izlerim.
Gel gel. Gel hele gel. Gel hele gel. Ana nasıl kaçtı? Yalnız iki Edgar savaşıyor, bense izliyorum sadece. Gel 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 gel. Ana internetim, ah internetim. Neyse zaten süre dolmuş. Yani artık kapatayım videoyu. 32 jetonla geldi. Aa! Arkadaşlar şansımı gördünüz mü? Kupa ligi bitti videodayken. Videodayken kupa ligi bitti. Aa! Ya şeyden, Spike'dan keşke kupa düşmeseydi ya. 330 verdi. Spike ne kadar? Baya baya düştü Spike. Baya düştü kupa ligi yüzünden ama olsun. Sıkıntı değil. Kaç rütbeydi ki zaten? 23'tü herhalde. Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Ve daha çok bu tarz diğer videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yeni bir teori videosunu istiyorsanız bu videoya tam olarak 5 like gelirse yeterli olacaktır. Evet, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şunu da reddedelim. Görüşürüz.